Efendim herkese iyi akşamlar. Basketbol Sanatı'nın Tahmin Kuşağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Ben sunucunuz Sanat Bey, Mert Bey, Basketbol Sanatı Bey ya da hiç fark etmez. Basketbol Sanatı ile efendim. Niye ben buradayım, niye bu yayını yapıyorum? İşte NBA yayını olacak efendim. NBA yayınıyla karşınızdayız. Sebebi de bu. Bildiğiniz gibi tabii ki playofflar başladıktan sonra play-in yayınlarını yapmıştık ama playofflar başladıktan sonra NBA yayını ne yazık ki yapamadım. Biraz kişisel yoğunluğum da vardı. Tabii ki işte bildiğiniz gibi çok değerli dostum Adamın Golüyor TV'den Mutlu'yla beraber Euroleague yayınları yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. Ama bir onda bir benim kanalda gibi ama NBA playoff yayınlarını hiç yapma fırsatı elde edememiştim efendim. Tabii ki şunu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi kişisel Telegram üzerinde bulunan kişisel ücretli gruplarımda, profesyonel gruplarımda paylaşımlar günlük olarak devam ediyor tabii ki. Hiç hani aksatmadık. Devam ediyor ve gerçekten yani tabii ki biliyorsunuz hani kesin bir bu tarz gruplarda kesin bir sonuç kahin değiliz. Hiçbir ne ben ne Mutlu ne Ahmet ne Mehmet hiçbir yayıncı kahin değil. O yüzden kazanç vaadi veremiyoruz %100. Ama gruplarımızda kârdayız. Tabii ki şanssız günler vesaire oluyor ama hem yurt içi grubu hem de yurt dışı grubunda efendim gerçekten kârda olduğumuzu, kâr yazdığımızı söyleyebilirim. Arada tabii ki dediğim gibi kötü günler olabiliyor. Çok normal bu da yani. Geleceği göremediğimiz için ama her şey güzel şu anda. Şu noktadan itibaren biraz daha işlerim yoluna girdi ve devam etmeyi planlıyorum. Stabil bazda efendim. Tabii ki bugün bitmesi muhtemel eşleşmeler var. İşte bildiğiniz gibi Milwaukee, daha doğrusu Indiana Milwaukee, New York Detroit gibi ve Boston Orlando gibi. Bu eşleşmeler tabii ki uzarsa diğer maçlarına da yorumlamaya devam edeceğiz ama bitmeyeceği kesin olan bir eşleşme var bu gece itibariyle. O da Denver Clippers müsabakası. Bugün toplam 4 tane maçımız var. 29 Nisan'a 30 Nisan'a bağlayacak gecede. Onların hepsini efendim yorumlayacağım. Çok uzun bir yayın olmayacak zaten. Yayının başında hemen bir beğeni hatırlatması yapayım. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün tahmin yarışması da yapacağım. Onu da söylemiş olayım. Hatta maçı Denver Nuggets Los Angeles Clippers olarak belirledim. Yayınında hatta son maç olacak. O maç hakkında tabii ki hem destek yorumlarınızı hem de tahmin yarışması için tahminlerinizi efendim, daha doğrusu tahmininizi bekliyorum. O maça geldiğimizde de efendim hatırlatmayı tekrardan yapacağım. Keza kendi gruplarımdan da bireysel, kişisel, ücretli, profesyonel gruplarımdan da bahsedeceğim. Keza Mutlu ile ortak grubumuzdan da bahsedeceğim belli bir sekansta ama yayının başında efendim beğeni attıysanız, yorum attıysanız, desteklerinizi belirttiyseniz ve abone olduysanız toplu taşımada, metroda, otobüste, sınıfta hiç fark etmez. Yani hoca kızar kızmaz. Hiç beni inanın hiç ilgilendirmez ama <laughs> Basketbol sanatı diye efendim bağırırsanız çok hoşuma gider. 4 maçımız var demiştik efendim. Hadi bakalım motoru çalıştıralım, başlayalım. İlk maçımız sabaha karşı 1'de. Türkiye saatleri erken bir saatte de diyebiliriz tabii ki. Tabii mesaisi olan insan için erken bir saat değil. Çoktan böyle horul horul ikinci uykusuna geçmiş olacaklar ama Türkiye saatleri için, NBA severler için erken bir saatte Indiana Pacers Milwaukee Bucks'ı ağırlıyor. Indiana seride 3-1 önde. Milwaukee'nin tabii işte Lillard'ın sakatlık sorunu zaten vardı. Biliyorsunuz bir kalfında pıhtı sorunu vesaire vardı. Kan inceltici falan kullanıyordu ama ki bir aydır da oynamadığı için işte döndü bu seride ama çok iyi değildi. İşte kan inceltici belki etkiledi oyununu vesaire diye konuşulurken son maçta efendim talihsiz bir pozisyonda aşilini kopardı ve gerçekten yani Lillard, Damian Lillard, şöyle söyleyeyim ben yani Portland'ı çok seven bir, yani şöyle Portland'ı çok destekleyen bir insan değildim ama Lillard'ın varlığıyla beraber Portland'ı yani uzun süreler destekledim. NBA'de öyle yani tabii ki çok büyük bir Kobe hayranı, Kobe Bryant hayranı olduğum için, Kobe ile büyüdüğüm için NBA'de desteklediğim takım Lakers'tı aslında ama Kobe'den sonra Lakers'lılığı şu anda askıya almış durumdayım. Şu anda böyle iyot gibi açıktayım. Takım arıyorum kendime. Hangi takımı desteklesem, kim bana sempatik geliyor diye. Yani Lillard tabii ki bir dönem beni ayakta tutmuştu, en azından bir takım desteklemek adına Portland'ı destekliyordum o süre ama ya çok sevdiğim bir oyuncu. Çok NBA damgasını vurmuş bir oyuncu. Tabii ki şampiyonluğu yok ama NBA tarihinde çok özel olarak hatırlanacak bir oyuncu ve hani yaşı 34 artık. Aşil kopardı. Aşil'den dönmesi minimum bir seneden fazla zaten de işte ortalama ideal süresi 1,5 seneye yakın. 36 gibi 35,5-36'da Aşil'den dönecek, işte uyum sağlayacak vesaire. Kariyerinin artık yani sonuna gelindi gibi oldu ne yazık ki. Üzülerek söylüyorum ki Lillard'a üzüldüm, onu söylemiş olayım. Tabii maça da bir ara vermiş olduk. Şöyle efendim, tekrardan başlatmış olayım. Indiana seriyi bitirmek için bugün sahaya çıkıyor. Seride 3-1 önde Indiana Pacers. Milwaukee Bucks'a tabii ki işte az önce söylediğim gibi zaten Lillard'ın işte kötü dönmesi, sonra sakatlanması vesaire. Milwaukee'nin bir güç kaybı zaten vardı. İşte Kyle Kuzma zaman zaman patır patır sahaya bıraktı. Zaman zaman belli sekanslarda katkı verdi. Antetokounmpo zaten inanılmaz katkı veriyor ama yetmiyor çünkü başka bir yerden çok destek alamıyor. İşte 1-2 maç geri tren çok iyi üçlük attı. İşte Bobby Portis elinden geleni yapıyor ama yetmiyor. Indiana Pacers temposuyla, çok geniş rotasyonuyla Milwaukee'ye karşı ağır bir üstünlük kurdu. İlk 4 maçta 3 tane galibiyeti aldı ve bugün bu maçta Indiana'nın galibiyeti ile sonuçlanır ise eğer Indiana Pacers bu maçı bitirecek ve Milwaukee'yi tatile çıkartacak. Yani Giannis Antetokounmpo 3 gün sonra efendim Bahamalarda Bora Bora'da, işte Ibiza'da, hiç fark etmez. Ibiza'da, Meksika Cancun'da 1, 2, 3 Cancun diye böyle Cancun'a gidecekler maçın sonu. <laughs> Tatile gidebilir yani muhtemelen Milwaukee olarak gözüküyor. Tabii bahis şirketleri de bunu göstermiş. Yani Indiana'yı açık ve net favori olarak göstermiş. Hani normal şartlarda NBA sezon içerisinde olsa evet Indiana işte evinde hani olması gerektiğinden daha çok favori gösterilmiş ve eksik Milwaukee'ye karşı olduğu için bu durumda ben yüksek handikaplardan Milwaukee denemesi yapabilirdim. Normal sezonda olsa tabii ki, çünkü işte bahis şirketlerinin bir ellemesi, bir dokunuşu olur mu? Hong Kong'dan bir talimat gelir mi vesaire gibi kuşkulara sahip olurdum ama yani playoff maçı olması, Indiana bu maçı sonuçta satarsa veya işte kaybederse diyelim seri 3-2 olacak, Milwaukee'nin eline taşınacak, seriyi kaybetme ihtimalleri olacak. Hani tabiri caizse kendi ekmeklerine kan doğramış olacaklar. O yüzden o kanın doğranmaması, kanın damarda akmaya devam etmesi için Indiana'nın bugün ben Milwaukee'yi daha önce de yaptığı gibi seri içerisinde yüksek temposuyla bozup rahat, zaten Milwaukee'yi savunma yapamıyor. Rahat skor bulup Indiana'yı, Milwaukee'yi Allah söyletti herhalde. Milwaukee'yi devirmesini bekliyorum. Şöyle ama bunu yaparken de Indiana Pacers'ın ilk yarıdan maça iyi başlaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tercihim ilk yarı üzerinde olacak. İlk yarı eksi 2.5 handikaptan 1, yani iddaa.com üzerinde de 1.51'lik bir oranı var. Onu da söylemiş olayım. Yani Indiana ilk yarı en az 3 sayı önde tamamlar. İlk yarıyı onu da söylemiş olalım. En az 3 sayı ve üzerinde bir fark yakalaması gerekiyor Indiana Pacers'ın diyelim. Geçtik efendim bir sonraki maçımıza. Bir sonraki maçımız New York Knicks kendi sahasında Detroit Pistons'ı ağırlıyor. Şimdi şöyle efendim, bu maç yine Indiana Pacers Milwaukee Bucks maçı gibi. Bu arada bir kusura bakmazsanız efendim yayına başlarken şöyle şöyle göstereyim. Bir çay almıştım. Yeni demlendi. Mis gibi. Daha tabii tam demini almadı. Daha biraz açık ama demini alacak. İkinci, üçüncü bardağı böyle geçerken demini alacak ama izin verirseniz bir yudum alayım. Ay, can, böyle ölsem ya. Tabii bu uzun süre sonra bir offline video yapıyoruz. Ölsem de video yüklenmez. Haberiniz olmaz zaten bu sekanslardan. Basketbol sanatı ölmüş diyorlar falan diye. Şöyle efendim, Indiana Milwaukee serisi gibi yine bugün ev sahibi olan New York Knicks seride 3-1 önde ve bu maçı kazanırsa New York 4-1'e getirecek seriyi ve seriyi kazanacak. 4'e ulaşan kazandığı için. New York Knicks şöyle seriye aslında çok iyi başlamadı. Yani çok kötü bir ilk maçın akabinde işte maçın sonunu çok iyi oynayıp Detroit'in tecrübesizliğinden faydalandılar ve 1-0'a getirdiler. İkinci maçta yine basketbolun Mekke'sinde New York'ta Madison Square Garden'da inanılmaz bir Detroit savunması ve Detroit sonuca gitti, 1-1'e getirdi ki o anda Detroit'in seriyi kazanabileceği bile konuşuluyordu ama akabinde Detroit'in kendi sahasında oynanan iki maçta da New York Knicks maçı kazanmayı bildi. İki maç çok yakın geçti. İki maçta da Detroit yer yer öne geçti vesaire. Özellikle son maçta hatta son maçın son pozisyonunda Tim Hardaway Jr.'a yapılan bir faul var Josh Hart tarafından ve verilmedi yani. Bence fauldü o ve faul olarak kayda geçse Tim Hardaway Jr.'ın servis atışlarıyla beraber New York düzeltiyorum, Detroit Pistons son maçı kazanacaktı ve seri şu anda 2-2 olacaktı. Ben de 2-2 üzerinden yorum yapacaktım ama biraz New York tarafında, yani New York lehine kullandı hakemler kararını. İki yakın geçen maçın sonucunda New York kazandı demiştik efendim. Bugün 3-1 seride önde New York ve az önce söylediğim gibi seriyi bitirmeye geliyor ama şu anda iddaa komisyonu New York'un galibiyet oranı 1.32. Değer mi? Bilmiyorum. Çünkü şu şekilde ifade edeceğim. Ben ölüm kalım maçı Detroit Pistons için ve bu ölüm kalım maçında ben Detroit Pistons ölse bile, yani işin sonunda Detroit Pistons gitmiş ölmüş olsa da ben çok kolay olacaklarını sanmıyorum. Ve bunu klip alıyorlarmış. Maç 58 sayı farklı bitiyormuş. Bak kolay ölmediler. 58 sayı fark oldu falan diye. Yani samimi söylüyorum. Kişisel olarak tabii düşüncem bu şekilde. Çünkü her maçta Detroit Pistons'ın New York'a hem savunma anlamında hem de hücumda çok büyük sorunlar çıkardığını gördük. Eşleşme olarak da zaten bazı yerlerde avantajları vesaire de var. New York'un dar rotasyonu, faul problemine girebilen oyuncuları, Detroit Pistons'ta Malik Beasley gibi çok kendini bulamasa da önemli bir şutör. Tim Hardaway Jr. aptal olsa da önemli bir şutör. Cade Cunningham'ın varlığı, Jalen Duren vesaire. Tobias Harris yer yer ön plana çıktı vesaire ama dediğim gibi yani Detroit Pistons'ın kolay ölmemesini bekliyorum maçı kaybetse bile. Umarım ben Detroit Pistons'ı destekleyeceğim bu akşam çünkü daha sempatik geliyorlar. Cade Cunningham'a özel bir sevgim var. Evladımdır kendisi. Draft olduğu ilk sezon fantezi basketbol takımımda değerlendirmiştim kendisini. Hatta draft'tan seçmiştim direkt. Yerden bile eklememiştim. Çünkü bir numaraydı zaten, yani yerden eklenmezdi. Her neyse efendim, Detroit Pistons'ı kişisel olarak destekleyeceğim ama kişisel, yani objektif olmayan subjektif bir düşünce değil bu. Objektif bir düşünce olarak Detroit Pistons'ın kolay ölmeyeceği ve kaybetse bile dediğim gibi maçın sonuna kadar maçın içinde kalacağını düşünüyorum. O yüzden artı 8.5 handikaptan 2 iddaa.com üzerinde 1.44'lük orana sahip. Yani Detroit Pistons bu maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 8 sayı fark yiyebilir. Tabii ki yurt dışından oynayan, yurt dışından bahis alan dostlarımız biraz daha handikapı yükseltebilir. İşte oranı 1.25'e falan biraz daha böyle banko kupon kovalıyorsa ama tabii ki çok değer mi bilmiyorum yani.
Bakmışsınız maç kopmuş. Ha, öyle bir maç hayal etmiyorum tabii ki ama NBA'de olabiliyor. Bakınız dün akşam Cleveland Cavaliers deplasmanda Miami Heat'i 55 sayı fark attı ki bu arada Mutlu'yla yaptığımız tabii Euroleague yayınının çok talep de geldi tabii ki NBA maçları paylaşmayacak mısın, NBA maçlarını yorum yapmayacak mısın diye. İki maçta da yorum yapmıştım. 2'de 2 yaptık orada da. <laughs> O da iyi oldu yani. 2'de 2 çıkmış olduk. Her neyse efendim, tercihim bu şekilde. Geçtik efendim şimdi bir sonraki maçımızda Boston Celtics kendi sahasında. Yine 3-1 olan bir seri, yine seriyi bitirmek için Boston Celtics sahaya çıkacak. Bir galibiyet daha alıp 4. galibiyete ulaşıp seriyi bitirmek adına Boston sahada olacak diyelim efendim. Şimdi çok kısa bir şekilde sizlerden bir ricam olacak. Gruplarımız hakkında efendim ufak bir tanıtım yapacağım. Sizler de gruplara gelmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? En azından tabii bilgi alın bence ama şöyle efendim, iki tane bireysel grubum var. Ücretli profesyonel gruplar bunlar. Biri yurt içi iddaa grubumuz Mamba Akademi. Adı üstünde iddaa grubu, günlük ikililer paylaşılıyor. Ağırlığımız tabii ki bildiğiniz gibi basketbol artık ama futbol, tenis gibi sporlardan da, voleybol gibi sporlardan da paylaşımlar yapılabiliyor efendim. Son dönemde yine Mamba Akademi'de de iyi gidiyoruz, onu da söylemiş olayım. Diğer grubumuz da yurt dışı grubu, iddaa grubu değil, yurt dışı oranları baz alıyoruz. Biraz daha tabii ki oranlar daha iyi olduğu için Avrupa'da iddiaya göre daha işte banko olarak tabir edebildiğimiz, daha güzel olarak tabir edebildiğimiz kuponlar ortaya çıkıyor. Biraz daha o yüzden daha yüksek misli tercih eden dostlarımızın da tercih ettiği bir grup oluyor tabii ki, bunu da söylemiş olayım. Ana kuponlarımız oluyor bu şekilde. Onun için oyuncu bahislerimiz oluyor NBA'den, Amerikan futbol sezonu oynanırken vesaire, futbol, tenis gibi sporlardan da bahislerimiz oluyor efendim, onu da söylemiş olayım. Bu gruplara sizleri bekleriz. Tabii ki yurt dışı grubuna eğer katılacaksanız eğer ödeyeceğiniz ücret ile birlikte aynı anda Mamba Akademi'ye yani iddaa grubumuza da dahil olmuş olacaksınız. Yani bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız. Bu da tabii ki iyi bir kazanç, onu söylemiş olayım sizler için. Tabii ücretlerinde çok cüzi olduğunu söyleyeyim. Bana birazdan söyleyeceğim nereden ulaşacağınızı. Ücretlerin çok cüzi olduğunu söylemekle beraber siz de zaten göreceksiniz. Gruplara katılımınızı bekliyorum, yani davetinizi yapıyorum efendim buradan. Son olarak da efendim Adamın Gol Diyor TV'den Mutlu ile ortak grubumuz olan The Gurme. O da bir yurt dışı seviyesi gurme grubu. Biraz da tabii ki yüksek oranlı paylaşımlar, tercihler paylaşılan bir yurt dışı seviyesi, onu da söylemiş olalım. Gurme seviyemiz. Oraya da tabii ki bekliyoruz. Mutlu'nun uzmanlık alanı futbol, benim basketbol. Ya tabii ki o da basketten anlıyor, ben de futboldan anlıyorum vesaire ama ana uzmanlık alanlarımız bu şekilde. O genellikle futboldan paylaşım yapıyorum, ben basketboldan yapıyorum, tenisten yapıyoruz vesaire. Tenisten yapıyorum diyeyim ya da daha doğrusu. Bu şekilde efendim sizleri bekliyoruz. Bana peki nasıl ulaşacaksınız efendim? Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda göreceğiniz Telegram veya Instagram linklerinden bana, özellikle Telegram'dan yazsanız daha iyi, daha kolay görürüm.
Ulaşıp merhaba Sanat Bey, Mert Bey, gruplarınıza katılmak istiyorum. Bana bilgi verebilir misiniz derseniz efendim ben size bilgilendirmeyi yapacağım. Ve sizin katılımınızı bekliyorum efendim, yazmanızı bekliyorum diyelim ve hoşça kalın falan deyip unutmuşum böyle maçları kalan. Efendim bir sonraki maçımız demiştik. Boston Celtics Orlando Magic demiştik efendim. Şöyle, Boston kazanıp seriyi bitirmek istiyor. Seride şu anda 3-1 üstünlüğü var. Evindeki ilk iki maçı 17 sayı ve 9 sayılık farkla kazandıktan sonra deplasmanda maçın sonunu çok kötü oynayıp Orlando'ya maçı kaybettiler. Orlando'nun evindeki ilk maçı. Akabinde son maçta Orlando'nun evindeki ikinci maçta da maçın sonunu iyi oynayıp bu sefer Boston Celtics maçın sonunda Orlando'yu çözmeyi ve kitlemeyi başardı. Orlando'ya sayı attırmadılar neredeyse ve rahat bir şekilde aslında maçın sonunu oynayıp kazanmayı başardılar. Bugün tabii ki yani çok büyük bir sürpriz olmazsa iki takım arasında çok uçurum var. Evet, Orlando'da Franz Wagner, Paolo Banchero ikilisi var ama başka oyunculardan katkı gelmiyor yani. Kentavious Caldwell-Pope düzenli bir katkı veremiyor. Cole Anthony zaten playoff'larda hiç yok. Caleb Houstan işte hiç yok. Wendell Carter Jr. Sayabiliriz belki falan filan. Jonathan Isaac giriyor, savunma yapıyor ama o da hücumda bayağı kısıtlı bir oyuncu. İşte arada 1-2 3 sokabiliyor vesaire ama yani Orlando Magic iki oyuncuyla bir yere kadar gidebiliyor. İşte o da buraya kadar gelebiliyor. Bir galibiyet çıkarması bile bence başarıydı Boston'a karşı. Boston'da tabii ki sakatlık sorunları var. İşte Jayson Tatum bir maç kaçırdı vesaire. Bileğinde sorunu var. Jaylen Brown'un dizinde sorunu var ama ne olursa olsun bugün ben Boston Celtics'in Orlando'yu yenip seriyi daha da uzatmayacağı ve sakatlık sorunları da varken ufak ufak biraz daha dinlenmeye geçecekleri kanaatindeyim efendim. Boston'dan net bir galibiyet bekliyorum. İlk yarı ne olur bilemiyorum ama maç sonunda Boston Celtics'in minimum eksi 8.5 handikaptan 1 yapmasını planlıyorum efendim. İddaa.com üzerinde 1.42'lik bir orana sahip. Yani minimum 9 sayı ve üzerinde Boston Celtics galibiyeti bekliyorum. Çift taneyi görmeliyiz de. 9 da yetiyor bizim için fark ama benim tercihim bu şekilde olacak ve son maçımıza geçelim. Son maçımız tabii ki Denver Nuggets, Los Angeles Clippers efendim. Gecenin bitme ihtimali bulunmayan tek serisi. Kim kazanırsa kazansın efendim bir maç daha oynanacak kesinlikle. Şu an tabii ki NBA'de yani seriler çok iyiydi aslında ilk tur serileri ama 2-1 olan serilerde çoğu takımın kazanması, işte özellikle Boston, az önceki New York ve Indiana gibi bir an 3-1'e getirdi ve o çekişmeyi tabii ki azaltan bir duruma sahne oldu ama Denver Clippers maçı başka. Seri şu anda 2-2 efendim. Clippers'ın şöyle efendim, Denver'ın evindeki ilk maçta Denver uzatmada kazanmıştı. Akabinde Clippers deplasmanda ikinci maçı kazandı. Evindeki üçüncü maçta Clippers çok rahat kazandı ama serinin son maçında, dördüncü maçında Denver deplasmanda serinin 3-1'e gitmesine izin vermedi ve Aaron Gordon'ın yani şairane bir şekilde son saniye değil salise Tamamladığı, işte Jokic'in airball'unu potanın içine smashlayarak tamamladığı buzzer beater'ın, maç kazandıran smacın hatta smash ile beraber Denver maçı kazandı ve seriyi 2-2'ye getirdi. Ve kendi evine Denver dönüyor. Şu anda Denver'ın sahasında serinin 5. maçı oynanacak. Tabii ki baktığınızda Clippers'ın favori olduğunu göreceksiniz maçı kazanma konusunda ama tabii Clippers'ın bir tık daha iyi bir takım olması ve bir tık daha geniş rotasyona sahip olmasından kaynaklı. Yani Denver'da Jamal Murray %100 değil. İşte Aaron Gordon hücumda ne kadar veriyor ve zaten sezon içerisinde çok büyük sakatlıklar falan da geçirdi. Jokic, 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 bildiğimiz Jokic ama yani Jokic de bir yere kadar sonuçta tek kişilik ordu bile olsa karşısında işte 7-8 kişiden randıman alabilen bir Clippers var. O yüzden belli bir yere kadar götürebiliyor takımı, Jokic taşıyabiliyor. Bugün tabii ki yine şairane bir performans sunmaya çalışacaktır kendisi aslında. Onu söylemiş oldum. Bugün tabii ki serinin dediğim gibi 5. maçı ve ben bu maçta serinin son maçında Denver Clippers ile birlikte toplamda 200 sayı çıkan bir maç oynamıştı. Ben yine bugün yüksek skor beklemiyorum. Maç sonucunu tabii ki baremler düşük ama benim tercihim bu maçta 211.5 baremden alt olacak. İddaa.com üzerinde 1.53'lük bir orana sahip. Yani maksimum 211 sayı çıkmasını bekliyorum. Alternatif bir tercihim var. O da ilk yarı 99.5 sayıdan üst efendim. Enteresan bir hani alternatif tercih. Maçı alt diyorsun, ilk yarı üst diyorsun diye düşünüyor olabilirsiniz ama düşüncem de bu yönlü yani. İlk yarının biraz daha 99.5'ta çünkü çok yüksek bir barem değil. Biraz daha tempolu başlayabileceklerini düşünüyorum. Yani çok tempo olmasa bile verimlilik anlamında bir tık belki biraz daha tempo yüksek olur ama ikinci yarı maç eğer böyle 30 sayıları falan kopmazsa bir takım lehine gene özellikle son çeyrek işte iyice hücum süreleri kullanılacaktır. Son saniyeler beklenecektir vesaire. Tempo düşecektir. Savunmalar vesaireler derken ben maçın altta kalmasını bekliyorum. Tabii ki alternatif tercihim ilk yarı üst tercih ama ana tercihimin de alt olduğunu söyleyeyim 211.5 baremden. Tabii ki efendim şimdi maçı tamamlamış olduk ama tabii ki bir yandan da bildiğiniz gibi zaten bu maç aynı zamanda efendim tahmin yarışmamız. Tahmin yarışması şu şekilde efendim, sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki tek bir yorum bekliyorum ama bu maçta toplam kaç sayı çıkacak? 200, 250, 220, 203, 205 fark etmez. Bir yorum bekliyorum sizden. Düzenlenmiş veya maç başladıktan sonra atılan yorumları tabii kabul edemiyoruz ama farklı e-mailleriniz varsa farklı hesaplarınızdan yazabilirsiniz. O yani çok sorun değil. Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Kazanan tabii ki tam bilemeseniz bile doğru skoru, çıkacak skoru en yaklaşan kişiyi ya da tam bilen kişiyi efendim bir hafta boyunca iddaa grubum olan Mamba Akademi'de misafir edeceğim. Bunu da söylemiş olayım. Bunun sözünü vermiş olayım efendim.
Yorumlarınızı bekliyorum. Yayının da artık sonuna geldik yavaş yavaş. Tekrardan yayından çıkmadan beğeni hatırlatayım efendim. Atmadıysanız bu vakte kadar beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tahmin yarışması için ayrı, destek için ayrı yorumlarınızı bekliyorum. Ve sınıfta, okulda, metrobüste, otobüste, metroda basketbol sanat diye bağırmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum efendim. Mert Bey, Sanat Bey aboneliklerinize ihtiyaç duyuyor efendim YouTube'da büyümek için. Efendim kendinize iyi bakın. Yayının sonuna geldik. Bence güzel bir yayın oldu. İyi bir netice alacağımıza inanıyorum ama playoff'larda gerçekten zor biliyorsunuz zaten. Bakalım efendim. Zaman bizi haklı çıkarsın inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.